Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber yine hoş bir model yapacağız. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hemen iplerimi şöyle alayım, makasımı da böyle alalım ve size modelimizi göstereyim arkadaşlar. Gayet hoş bir model. Son zamanlarda çok sık görmüş olduğunuz bir model. Şöyle göstereyim. Biraz tut, biraz çilek oyasına benziyor. Siz nasıl adlandırırsanız. Ben bu şekilde yaptım. Arasını bu şekilde testere ağzı dediğimiz, fil dişi dediğimiz modelden koydum. Siz dilerseniz tabii ki bunu farklı da yapabilirsiniz. Bunu mutfak havlularında bu modelimizi ya da yazmalarda da uygulayabilirsiniz. Bu şekilde renklendirebilir ya da kendinize göre sade bir renkte yapabilirsiniz. Şimdi bir tane daha şu testere ağzıyla başlayalım. Hemen yan tarafa geçelim. Bu şekilde ben 4 tane koydum. Eğer siz de araya yapacaksanız bunu 8-9 tane bir ara yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sık bir model oldu. Ben model çıkarttığım için. Hemen bir tanesini zürafayı boş bırakıyorum ve ikinci zürafaya hemen şöyle bir ip atarak göbek oluşturuyorum. Biraz iri bir ip atıyorum ki buraya 3 tane yaprağım da rahatlıkla sığabilsin diye. Hemen içerisine boş bir zürafa yapıyorum ve küçük bir pırpırla ilk yaprağımıza başlıyoruz. Ya pırpırımın tepesine geldim. Aşağıya indim hemen. Üzerine geliyorum. Bu da 3 oldu. Bu şekilde 4 düğümlü bir yaprak yapıyoruz.
Şu şekilde. Şimdi buraya tekrar ikinci yaprağımı da yapıyorum. Yine bir küçük pırpırla başladım. İkinci pırpırımın tepesine geliyorum. Üçüncüye ve dördüncü. Yine dört düğümlü bir yaprağımı daha yaptım. Yine küçük bir pırpırla 3 ve 4. Şöyle birazcık asılalım. Burada bir yer açılsın. Ve 4. Bu şekilde dörtlü 3 tane yaprağımızı yapıyoruz. 1 2 tane başta, 2 tane de sonda boş zürafamı yapıyorum. Daha sonra yine aynı şekilde testere ağzı dediğimiz modelimizle devam ediyoruz. Hemen burada ipimizi bitirelim. Şu şekilde yeşil kısım yaprak yerimiz hazır arkadaşlar. Ben biraz heyecanlandım herhalde modeli başlarken. Şuradaki iki tane zürafamı unuttum ama siz aynı bu şekilde bitişte yaptığımız gibi iki tane de başlangıçtaki zürafamızı mutlaka yapın arkadaşlar. Şimdi hemen pembe rengimi takıyorum. Pembe ipimi aldım. Yaprağımı şöyle kendime doğru eğiyorum. Ve yine aynı buradaki zürafama pembe ipimi sabitliyorum.
Ve buradaki kısma da yine şöyle büyük bir, şu büyüklükte bir ip atıyorum. Aynı yere şu düğümümün içine geri geliyorum. Şu şekilde tutuyorum elimle. Biraz daha bunu küçültelim. Aynı büyüklükte olsun. Bu şekilde yapıp buraya pırpırla başlıyoruz. Çok büyük pırpır olmasın. Modeller birbirine yakın olduğu için takılıyor. 2 3 ve 4. 4 tane şu şekilde pırpırımı yaptım. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Şimdi tekrar buraya yine aynı boyutlarda 4 tane pırpır yapıyoruz. 4. Yine boş bir zürafamı yapıyorum. Ve aynı şekilde buraya yine 4 tane pırpır. Toplam pırpır sayımız ilk başlangıçta 12 tane olacak. Siz mesela mutfak havlusuna yapıyorsanız bir tık daha büyük olsun diyorsanız buradaki üçlü sayımızı 4'e de çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Buraya da 4 tane pırpırımı yaptım. Şöyle bir görüntümüz oluyor. Daha sonra baştaki pırpırımdan hemen ipimi, bütün pırpırlarımı iğneme topluyorum ve şu şekilde bir düğüm atıyorum. Yine baştaki pırpırıma geldim. Hepsini iğnemin başına topluyorum.
Ve yine bu şekilde bir ip atıyorum. En başa geldim. Yine pırpırlarımı topladım ve buraya da bir düğüm atıyorum. Hemen buradaki zemine bir tane zürafayla battım ve yine buraya da 4 tane pırpır yapıyoruz. 2, 3 ve 4. Şuradaki yerime geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde de ikinci kısmımı yaptıktan sonra yine en baştaki pırpırıma geliyorum ve iğnemi topluyorum. Yine en baştakine geldim. İğnemin üzerine topladım ve yine şu şekilde yaptım. Tekrar buraya da bir tane boş zürafayla tepedeki kısma geldim ve buraya da aynı şekilde 4 tane pırpırımı yapıyorum. Bunu da burada topluyoruz ve burada pembe ipimizi bitiriyoruz. Şu şekilde bir görüntümüz oluyor arkadaşlar. Hemen mavi renkli, koyu renkli ipimi takıp hazırlıyorum. Oyamın tersine çeviriyorum ve şuradaki aynı zemin zürafaya ipimi tutturuyorum. Buradaki yuvaya bir ip atıyorum. Bu iplerimi çok büyük atmıyorum. Üzerinin sık iğne kısmının da giderken biraz daha esneme olacağından çok da hani çirkin durmasın diye çok iri ipler atmıyorum arkadaşlar. Tepeye geldiğim noktada şuradan Şöyle elimle tutuyorum ve şu büyüklükte şu şekilde bir ip atıyorum. Yine aşağıya inerken de aynı yuvalara aynı büyüklükte ipler atarak aşağıya iniyorum. Şimdi oyamın düz yüzünü çevirdim ve içerisine sık iğneler dolduruyorum. Eğer iplerimizin boylarını eşit attıysak zaten içlerine de aynı sayıda sık iğnelerimiz olur arkadaşlar. Önemli olan burada iplerimizin boylarının eşit atılmış olması. Bu şekilde sık iğne zürafalarla dolduruyoruz. Yine ikinci kısma geçiyorum ve burayı da aynı şekilde dolduruyorum. Bu arada beni Sevda Sevda Tapramaz olaraktan da Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. İkinci kısmı da doldurdum. Aynı şekilde bu bütün atmış olduğumuz iplerin hepsini sık iğne ile dolduracağız. Ben onları yapıp hemen modelimizin bitmişine bakalım. Evet arkadaşlar, son olanı da tamamlayıp geldim. Bugünkü modelimiz de bu şekilde bir şık güzel oya modeliydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum.